Merhaba arkadaşlar, ben KZ OYUNCU. Bugün sizlerle birlikte Japonca öğrenmeye çalışacağız. Duolingo'dan birkaç kelime öğrenmeye çalışacağız. Ben de seni bekliyordum. Duolingo başla. Selamlar, benim adım Duo. İlk derse başlamadan önce sadece 8 kısacık sorunum var. Sorumuz var. Tamam. Zaten hep soruyor bunları. Ne öğrenmek istersin? Japonca. Duolingo'dan nasıl haberdar oldun? Yani ben ilk arkadaş ve aileden olmuştum arkadaşlar. Ne kadar Japonca biliyorsun? Yani yaygın kelimeleri biliyorum. Öyle diyeyim. Pek bildiklerimin üstüne koymaya başlayalım. Devam et. Neden Japonca öğreniyorsun? Aha! Kariyer güçlendirmek için, seyahat hazırlamak için, daha üretken olmak için, eğitim desteklemek için. Yani bağlantı oluşturmak için değil de arkadaş edinmek de bunun içinde ama. Ya hepsi ya, ama neyse. Şimdi öğrenim rutinini hazırlayalım. Tamam ya. Bugün öğrenme hedefin ne? 10 dakika. Bugün ilk haftada 50 kelime demek. İzin var. Ya hatırlat bana, izin var. Ben de sana ana ekranından destek vereyim. Devam et. Ya ekle, ne yapıyorsan yap ya. Korkusuz. 3 ayda elde edebileceklerin. Tamam. Şimdi başlaman gereken yer bulunmuş. Japonca öğrenmeye yeni başlıyorsun. Zaten biraz Japonca biliyor musun? <sighs> Japonca dilinde bazı yaygın kelimeleri bildiğin için birinci kısımdan başlamalısın. Tamam. Yani sushi arkadaşlar. Şöyle sesi de açayım sizin için. Siz de dinleyin.
寿司。
Sushi yani arkadaşlar.
Sushi.
寿司。
<laughs> Oha.
水。
Mizu suydu değil mi ya? Aynen su.
水、寿司。
Mizu sushi dedim.
寿司。
寿司、水。
Ya bu ne ya? Abi çok kolay bu.
お茶。
Ocha çay. Ocha.
お茶。
<laughs>
寿司、お茶。
Ha sushi ocha. Pardon.
寿司、ください。
Sushi lütfen.
水、ください。ください。
Lütfen. Yani su lütfen. Ay çay lütfen. Ay su lütfen. Su lütfen pardon. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
お茶ください。
Ocha kudasai.
水、ください。
Mizi kudasai. <laughs> Ya bu ne biçim bir şey?
お茶、ください。
Çay lütfen. <clears throat>
寿司ください。
お茶、水。
Çay. Su. Ya oğlum bu ne ya? Yani normal, aferin, hadi şimdi her gün alışma yapma alışkanlığı kazanalım. Tamam. Lan tamam ben bunları biliyorum. Hadi geç ya. Ya 7 gün işte. Ya sonra ya. Hadi devam. Aa.
寿司、ご飯。
Sushi, gohan pilav değil mi?
水と寿司。
Ve bu arada tu yani gördüğünüz kelime.
水とご飯。
Mizu kodahan.
ご飯。
Mizu to gohan. Ha pardon.
水とお茶。
Su ve çay.
寿司とお茶。お茶。
Tamam.
水と寿司、ください。
Ya üstü aslında vermese.
Ya lütfen ha.
水とお茶ください。
<clears throat> Ya yerlerini bulamıyorum ama.
お茶と寿司ください。
Çay ve sushi lütfen.
お茶と水。
Ocha tamizu. Ocha çay. Ne yemeği? Ocha ve su. Mizu.
お茶とご飯ください。
Pilav lütfen. Güzel lan.
お茶と寿司。
O sırada birkaç gün önce Duolingo yükleyip geri silen ben.
寿司とお茶ください。
Sushi ve çay lütfen. Bu arada yine Japonca öğreniyordum.
お茶と水ください。
Vay be. Su lütfen. Bir tane hatam var zaten.
水 とご飯。
Mizu to gohan.
ご飯。
Finish. Güzeldim. Bunu kabul et. Yine kardeşim. Tamam devam et oğlum. Devam et ya. Devam et. Sanki ne yapmışım? Dünyayı becermişim amına koyayım ya. Ya sonra sıkıyor abi insanı.
寿司と水。
Sushi ve su yeter.
水とご飯ください。ください。寿司とご飯ください。
Durun.
寿司とご飯ください。
Sushi ne?
寿司とご飯ください。
Sushi to gohan kudasai yok. Çok hızlı konuşuyorlar. <clears throat> Neyse ileride yapacağım. Sushi Gohan neydi lan? Lan ben malım. Ay pilav da oğlum.
お茶です。
Bu çay mı? Bu çaydır. Ana.
寿司です。寿司です。
Desu. Evet.
寿司と水ください。
ご飯とお茶ください。
Gohan to cha kudasai. Yani oldu gibi. Pilav ve çay lütfen.
ご飯と寿司ください。
Gohan toshi. <clears throat> Pardon. Gohan toshi kudasai. <laughs> Oha.
ご飯と寿司ください。
Ya çok güzel söylüyor. Bu arada animeyi yani birkaç şey izledim tek.
ご飯と水ください。
<clears throat> Dizi izledim. Bir tane de manga okudum ama mükemmel ya. Yani bağımlısı oldum resmen animenin oğlum. Neyse. Sevmeyenleri de anlayamıyorum bu arada.
ご飯と水ください。
Bu arada size bir şey söyleyeyim mi?
お茶と寿司ください。
K-popçuysanız illa animeyi sevmemek zorunda değilsiniz. Ben size bunu söyleyeyim. Ne diyordu?
お茶。
Hayır.
お茶。
Hayır.
お茶。お茶と寿司ください。
Ochato
お茶と寿司ください。
Ochato şiş. <laughs> Oğlum yapamıyorum. Neyse ya. Aa evet, 21'den sonra. Doğru lan. Saat 11 oldu ve benim yarın okulum var, aman ya. Siktir et.
水とご飯。
Mizuto Gohan.
ご飯。水とご飯。
Mizuto Gohan. <clears throat>
お茶。
Ocha.
寿司です。
Ay pardon, bu sushi. Sushi desu.
寿司、ご飯。
Sushi gohan.
ご飯。
<clears throat>
お茶と寿司ください。
Ocha toshi. Ocha to sushi yok. Ocha to sushi kudasai. <clears throat>
お茶と水、ください。水、ください。
Mükemmel.
お茶です。
Ocha desu.
水とお茶ください。ください。
Bayağı üstünden
寿司です。
Sushi desu. Sushi, pardon, bu sushi. Onu ver. <laughs> Teşekkürler. Sonra bak. Bir dakika ya, test mi? Ne testi? Dur.
水とご飯。ご飯。
お茶です。
Ya önceki alıştırmaları tekrar ediyor herhalde.
水。
Ben su demesini bekliyorum.
寿司です。
<clears throat> Sushi desu.
寿司です。
Sushi desu.
水、ください。
Mizu. Ya Mizu'yu anlamadı.
寿司とお茶。
Sushi to cha. Sushi to cha ne lan?
寿司とお茶。
Sushi to cha.
お茶。ご飯です。
Oha, tamam. Okey.
お茶と寿司。
Ocha to sushi. Bak olmuyor. Ocha to sushi. Bak sushi gidiyor. Ama mükemmel ya. Mükemmel.
水と寿司、ください。
Sushi olmadı. Sushi nasıl olmadı ben bilmiyorum şu an. Zor. Şüpheli.
水と
Gohan.
ご飯。
Şüpheli. Benim için zor değil. Yemek hazır. Zor. Yemek neydi? Burada yemek yok ki. Bu çay. Şu su. De su. Ya de su su değil. Lütfen. Ve Mizu gohan. Yazmam gerekecek.
Ama bize yemek hazır diye bir şey öğretmediler.
お茶、お茶、お茶、ください。
Ne diyor? Gohan desu. Ha tamam, gohan desu. Su ve sushi.
水と寿司ください。
Yani bunu da yapabilirim.
ご飯です。
Okey, bitti. Yok hayır. Yok, devam et. Sonra ya. Sıkmayın lan beni. Bundan sonra bitsin bu video.
水、ください。
Mizu kudasai.
お茶、寿司。
Ocha sushi.
寿司。
水、
Vay.
お茶、
Ocha.
寿司、水。
Sushi mizu.
水。
<laughs> Ya bunlar uyuyor uzatma.
お茶ください。
Ocha kudasai. Su. Ya bunlar niye bir araya getirsin ki mesela, ben anlamadım.
寿司。
お茶ください。
Ocha kudasai.
ください。
Ya mükemmel ya, çok sevdim.
水、寿司。
Mizu sushi diyor bana ne? Derse dön.
お茶ください。
Ocha kudasai. Ocha kudasai.
水、お茶。
Ama mükemmel.
寿司ください。
Sushi kudasai.
水ください。
寿司、お茶。
Sushi ocha.
寿司、お茶。
寿司ください。
Mükemmel ya. <laughs> Bana bir profil de oluşturalım. Sana ne? Atıyorum kafadan, yoksa saçma sapan şeyler diyecek bana. Adım yok, KZ oyuncu benim adım. Oyuncu. Oyuncu ne lan? Aynen oyuncuyum. Ya da dur oğlum. Göreceğiz. Sana ne lan? Arkadaşlar ben kaydı durdurup şunu bir yazayım Allah için. Evet, hesabı oluşturdum sonunda. Ya Rabbim, bir ders daha yapalım sonra kapatalım.
お茶とご飯ください。
Allah. Bir dakika, telefonum düştü.
お茶とご飯ください。ください。
Ocha to gohan kudasai. Sushi pila <laughs> diye okuyormuş. Sushi pila. <laughs>
寿司。
Oha çok tatlı lan.
ご飯。
<laughs> Çok tatlı.
寿司とお茶。
Niye devam et tuşu yok? Niye devam et yok? Arkadaşlar. Ya. Hadi devam et de devam edemiyorum işte. Sıkıntı orada canım. <sighs> Ben yine bu kaydı durdurup geliyorum. Arkadaşlar yeniden başlatmak zorunda kaldım. Oha çok çıldıracağım ya Rabbim. Çık. Hem reklam veriyor hem Allah'ın belası. Hayır. Çay ve pilav lütfen.
お茶とご飯ください。
Yok, bundan sonra söyleme metinlerini geçeceğim.
水とご飯。
Mizu to gohan. Ben kendim söylerim zaten.
水とお茶ください。お茶ください。
Mizu to o <laughs> Bir dakika. Mizu to ocha kudasai. <laughs> Allah'ım ağzım gitti.
寿司。
<laughs> Ya çok tatlı.
お茶。
Ocha değil, bir dakika. Gohan.
ご飯。
Sushi gohan. <laughs> Çok tatlı. Oğlum kız çok tatlı ya. Ses çok tatlı.
水と寿司ください。
Mizu to sushi kudasai. <laughs> Oluyor mu acaba? Çok merak ediyorum.
寿司、ご飯。
Sushi gohan.
寿司、ご飯。
お茶と寿司ください。
Şu an şimdi konuşamam.
お茶と寿司ください。
Ocha to sushi kudasai. <clears throat> Ocha to sushi kudasai. Oldu bence ya.
お茶とご飯ください。ご飯と。お茶とご飯ください。
Ocha to.
ご飯ください。
Evet.
お茶と水ください。
Ya çok utanıyorum ya. Desu.
です。です。です。
<laughs> Desu.
水とお茶ください。
お茶と水。
Ocha to mizu. Ben U'yu uzatıyorum. Tek sıkıntım o bence.
寿司とお茶。
Sushi to ocha.
お茶。お茶と寿司。
Ocha to sushi. Ocha to sushi. Mizu to Mizu to peel.
水と
<laughs> Mizu to gohan.
ご飯。
水と寿司。
Yeter artık. Artık farklı bir şey geçmek istiyorum. İnsan mısın? Robotsan söyleyebilirim. Değilim.
Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Sizlerle birlikte bence çok eğlendik. Bayağı iyi bence öğrendiğimizi düşünüyorum. Siz de benimle birlikte tekrar edin. Siz de benimle birlikte yazın, öğrenin. Mesela ben daha cümlemi söylemeden siz kaydı durdurup mesela o zaman kendinizi söyleyebilirsiniz. Şöyle de bu hani mizu mesela suydu bilmem ne söyleyebilirsiniz bence. Ya da siz de Duolingo'yu indirip, reklam değildir, Duolingo'yu indirip bir şeyler yapabilirsiniz işte böyle. Neyse arkadaşlar, Part 2'sinin gelmesini istiyorsanız 5 like atarsanız çok mutlu olurum. Görüşürüz ve bay bay.